Bu İslam kelimesi arkadaşlar Hazreti Adem'den beri gelen bir kelime bu. Yani bütün peygamberler İslam dinini getirmiştir. Yani Hazreti Musa'nın dini Yahudilik değil. Hazreti Musa'nın dini İslam. Hazreti İsa'nın dini Hristiyanlık değil. O sonradan yapılmış işler onlar. Onun dini de İslam. Hazreti İbrahim'in dini de İslam. Bütün peygamberler bu İslam irmağını Allah'a teslim olmak, benliğini Allah'a teslim etmek, Allah'a barış dediğimiz bu din, bütün peygamberlerin hizmet ettiği bir dindir bu. Bütün peygamberler bu irmağı, bu İslam irmağını taşımışlar. Bize kadar taşımışlar, ta kıyamete kadar akıp gidecek o. İslam dediğimiz. Ben bu dini seçtim. Şimdi bundan gocunuyorlar. Yani neye gocunuyorlar? Sadece İslam dini mi var? Tabi. İnne dîne indallahi İslam diyor. Ali İmran 19. Allah katında din İslam'dır. Efendim ben başkasını seçtim. Başka bir din seçtim. Ne olacak? Onun da cevap var Ali İmran'da. Ya gidelim oraya. Ve men yebtegi gayrel İslami dinen felen yukbele min. Bunu ben demiyorum. Kim İslam dininden başka bir dini seçerse kabul değildir. Bitti. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ben demiyorum bak. Ya adam bana karşı çıkıyor. Bana karşı çıkarken sen Kur'an'a karşı çıktığının farkında mısın? Bayraklı Hoca ne dediğinin farkında mısın? Aradın mı? Buldun mu onu Kur'an'da? Yok. Aramadan konuşuyorsun. Kulaktan dolma bilgilerle hocalık yapmaya kalkıyorsun. Böyle bir şey olamaz. Şimdi demek ki Hazreti Adem'den başlayan bu vahiy ırmağı, bu İslam ırmağı Hazreti Peygamber'e kadar gelmiş. Hazreti Peygamber de ona yapacağı hizmeti Allah ona yaptırmış. Dünyaya efendim kıyamete kadar kalması için gereken yapılmıştır. Bu dindir İslam. Bunun dışındaki din yoktur. Yahudilik insanların koyduğu bir şey. Hristiyanlık insanların koyduğu bir şey. Bu dini İslam kabul ediyoruz onların peygamberine de. Biz onun için inanıyoruz. Hazreti Musa'ya ve onun dinine inanmak mecburiyetindeyiz. Niye inanıyoruz? Ondan dolayı inanıyoruz. Evet. فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَسَةٍ غَيْرَ مُتَجَانِفٍ لِإِثْمٍ.